Merhaba. Bugün Arkeoloji Müzesi'nde kısa bir tur yapacağız. Gerçi müzede ne kadar kısa olabilir ama elimden geldiğince size böyle özetle ufak bir tur yaptıracağım. Görüşürüz. İlk girdiğimiz zaman ilk karşımıza çıkan heykel. Şöyle. Milattan önce 7. 6. yüzyıl Kıbrıs. Müzenin soldan girdiğimiz kısmında böyle lahitler var. Bunlar da Lübnan'a ait, Lübnan'dan gelmiş lahitler. Ben böyle ilk başta nereden gelmiş bunlar dedim. Şunlar da ilgimi çekti. Kafatasları var. Hani insan kafatası da var, köpek kafatası da var. Nerede bulunmuş, ikisi de aynı yerde mi bulunmuş bilemiyorum. Şöyle göstereyim. Belki hani mezarda o kişinin de köpeğidir. O yüzden bir araya da konmuş olabilir, bulunmuş olabilir. Yoksa her köpek kafatası böyle saklanmıyordur diye tahmin ediyorum. Burada takılar var, altın takılar. Mezarlıkta bulunabilir bunlar zaten. Hani şöyle, evet. Demin de ağlayan kadınlar lahdi deniyor. Burada da yine bir lahit var. Bunlar da Lübnan'dan. Böyle göstereyim size.
Je pense que c'est du tape. Ah oui, c'est du tape. Sinon, ça s'appelle.
Mumya var burada da. Aa, evet, kendisi de. Mumya ama yine de bozulmuş. Bu Likya lahiti yine Lübnan'dan. Likya dediğine göre bizim Güneybatı Anadolu bölgesi olsa gerek. Likya bölgesi herhalde oradan Lübnan'a gitmiş. Sonra tekrar getirtmişiz buraya, hani ana toprağına diye tahmin ediyorum. Bakın burada ejderhaya benziyor, öyle değil mi bu girişteki hayvanlar? Evet, bildiğin bayağı ejderha. Böyle çevresinde dolanayım. Burada iki tane aslan başı var. Aşağıda bir kabartma. Ha, çok güzel.
Aslanlar, atlar ya da kentaurlar var. Aa, burada da yine yarı insan, yarı hayvan, hatta sadece tek bir hayvan da değil. Bu da yine bir lahit, satrap lahdi diyor. Lübnan'da bulunmuş. Milattan önce 440-370. Şöyle çevresini dolanayım. Evet. Şu ilgimi çekti. Demin bu arkamda gördüğünüz lahit milattan önce 5. yüzyıl. Bu milattan önce 4. yüzyıl. Yani aslında şu lahit daha yeni. Ama sanki arkadaki lahit daha yeniymiş gibi geliyor. Çünkü daha detaylı görseller vardı. Ama mesela arkadakinde kentarlar falan var. Burada daha fazla insan içerikli. Öncekinde daha mitolojik yaratıklar daha fazla vardı. Ejderha bile vardı. Bunda hep insan var, at var. Daha hani yaşanan şeyler. Yani normal hayattaki canlılar diyeyim. O lahitlerden sonra böyle bir salona geliyoruz. Burada Osman Hamdi Bey'in yaptığı çalışmalar var. Hatta şöyle diyeyim, büstünü de koymuşlar, daha yeni çalışmalar ama ben daha çok lahitleri çekeceğim bugün. Şöyle Osman Hamdi Bey, Mimar Sinan'ın kurucusudur, bizim okulun kurucusu. Ben şu arkadaki lahitlerin olduğu kısma geçiyorum. Öncelikle şu lahitleri göstereyim. Bunlar 330 ve 300 yılları arasından milattan önce yine Sayda, Lübnan'dan çıkarılmış lahitler. Bu lahitlerin bulunması Osmanlı zamanı, Abdülhamit zamanında Osman Hamdi Bey tarafından gerçekleştiriliyor ve sonra gemilerle İstanbul'a yükleniyor. Bu gördüğünüz lahitler daha sade. Bakarsanız zaten şurada aslan figürleri var. Böyle süslemeleri, detayları var. Asıl olayı tabii şuradaki İskender Lahdi. Ona doğru yaklaşıyorum. Şöyle bir şey, müzede de arkada böyle resimler var. Hani bunların çıkarılmasını gösteriyorlar. Nasıl yükleniyor gemilerle. Mağaralardan çıkarılması, mezar odası mağaralarını buluyorlar ve çıkarıyorlar. İşte muhteşem İskender lahdi. Şöyle bakınız. Detaylara bakın. Acayip.
Şöyle bir şey, o zamanlar Lübnan tabii ki değil, yani şöyle diyeyim, o zamanlar Lübnan Osmanlı Devleti içinde, o sınırlar içinde bildiğim kadarıyla ve orada bulunuyor, çıkarılıyor bunlar mağaralardan ve İstanbul'a getiriliyor ve İstanbul'daki müzeye teslim ediliyor. Bakın renkliymişti sanırım eskiden bu kabartmalar ve muhteşem. Üstteki aslanlar, aslan başları, yüzler. Savaştaki detaylara bakar mısınız? Mesela atı yiyen aslan var. Geyik var. Burada da diğer lahte doğru yanaşıyorum. Ağlayan kadınlar lahti. Evet, o kuru kafaları da, iskeletleri de buradan bulmuşlardı. Milattan önce 350 civarı. Savaş var ve bir taraftaysa ağlayan kadınlar. Savaşın getirdiği yıkım ve geride kalan kadınlar şeklinde de bakabiliriz. Bakarsanız altta da hafif kabartmalar var. Şöyle detaylara. İleride başka lahitler var. Şimdi o tarafa doğru gidiyorum. Evet, geldik lahitlerin başına. Finike iyon tipi. Şöyle yüzlerini de göstereyim size. Çok acayip değil mi? Çok etkileyici. Bu böyle şeyi hatırlatmıyor mu size de? Eyes Wide Shut'ta böyle maskeler vardı. <laughs> Resmen öyle. O maskelerde de bir ölü havası vardır. Bu da İyon tipi mi diyor? Antropoid lahit. Bu daha farklı bir lahit mesela. Bunun da yüzünü Göstereyim. Yine Fenike İyon tipi bir lahit. Yaklaşalım. Bu daha büyük, daha iri. Eros betimli lahit parçası. Ske betimli lahit parçası. Şöyle bir tane daha lahit vardı. Bu da Fenike İyon tipi lahit olsa gerek. Tipinden öyle geldi bana. Şöyle göstereyim. Özellikle dokunmuyorum. Belki dokunsam bir şey demezler ya da derler. Ama çok da tarihi eserlere dokunmanızı tavsiye etmem. Hasta da edebilir insan. Şuradaki lahitlerden en baştaki Mısır tipi olsa gerek. Buna bakıyorum. Bu da İyon tipiymiş. Zaten şeye bakarsanız saçları falan daha farklı İyon tipi olanlarda. Gözlerde Mısır tipi ise mesela şu baştaki Mısır tipi Firavun gibi yüzü. Tabii gitmiş ama şöyle göstereyim. Dionysos'un mezar steli. Dionysos pek sevdiğim için hemen göstereyim istedim. Yine bir mezar odasına giriyoruz. Mezar kültü diyor. Şurada da bir fresk var. Freski de özellikle göstermek istiyorum. Milattan önce 3-4. Yüzyıl ve hala kalmış. Ki fresklerin kalması zordur. Zaten silik görüyorsunuz. Burada da şimdi şeyler var. Lahitler var. Böyle bunlara da bakalım. Evet, kireç taşı lahitler. Bu da milattan önce, evet, milattan sonra 3. yüzyıl. Tarz değişmiş dikkat ederseniz yüzler falan da. Bu da yine aynı dönem olsa gerek çünkü burada aynı yüzyılı koyuyorlar. Evet, milattan sonra 2. yüzyıl. Şöyle bir göstereyim size. Yüz biçimleri değişmiş. Bu daha sade bir lahit. Burada bir kabartma var. Mezar steli, evet. Bir stel. Bunlar oldukça etkileyici ve yüksek kabartmalar. Şöyle göstereyim size. Milattan sonra 2. yüzyılın ilk yarısı diyor. Şöyle bakalım. Kanatlı aslan, yüzü insan. Yine burada da canlılar var. Aa, bu da çok hoş. Kartal var sanırım. Kartal ve kanatlılar.
Resmen resim gibi, resimden de fazlası çünkü 3 boyutta var burada. Yani sadece resim değil. Yani hem o kompozisyon var ve 3 boyutta var. Bu da milattan sonra 2. yüzyıl. Evet. Lahit teknesi diyor milattan sonra 2. yüzyıl. Tabii içi boş, kapağı olmayınca tekne diyorlar <laughs> sanırım bunlara. Şöyle gördüğünüz gibi baş var, yılanlar var. Burada da yine milattan sonra 2. yüzyıldan bir lahit. Roma dönemi. Bunun tepesi boş mu dolu mu? Ha, kapalı. Bu farklı malzemeden bir lahit. Bakarsanız detaylarına kurşunmuş. Kurşun bildiğiniz gibi radyasyon geçirmez. Burada delikleri var mı emin değilim. Belki de ve bunu cama almışlar. Yani belki de içinde radyasyon olan bir şey var. Ve biz de böyle bir cam ardından görüyoruz. Kimse dokunmasın diye. Belki tehlikeli de olabilir. Burada da yine başka bir lahit. Oo, ne kadar detaylı görseller, resimler. Bakar mısınız? Meleagros'un lahti diyor. Milattan sonra 2. yüzyıl. Burada bakın kuşlar var daha farklı olarak. Yine başlar ve kuş var. Demin de mesela kartal vardı. Roma olunca zaten simgesi kartal, kireç taşı. Mesela Amerika'nın da simgesi kartaldır. Bu da kireç taşı ikinci. Ve büyük bir lahit. Yüksek şurada bilgisini okuyayım ben. Likya lahiti, kireç taşı. Buna bakıyorum. Mermer lahit milattan. Aa, bu da milattan önce, daha eski. Kimisi milattan sonraydı.
Milattan sonra 2. yüzyıl. Milattan önce, milattan sonra ikisini bu kadar yakın koyunca benim de kafam karışıyor. Hangisi hangi döneme göre? Böyle 1. yüzyılda pek göremedim şimdilik. Ama bu çok tatlı, çok ilginç. Yunanistan, Selanik. Böyle kupidolar falan var gibi birbirlerini öpüyorlar. Eros. Gayet sevimli yani. Savaş yok bunda. Bakarsanız. Daha melek tasvirleri gibi. Bu şirin olan milattan sonra 2. yüzyılda. Bu da Hristiyan, erken Hristiyanlık dönemi diyor. Diyojen'in mezar steli. Ya bakın burada nasıl böyle tarz daha farklı. Böyle. Roma yazıları. Burada da steller var. Nereye gideceğim kafam karıştı. <laughs> Hangi taraftan? Bunlar mezar stelleri. Mezar epigramı. Tekirdağ. Karşıda da ben şunları göstereyim öncelikle. Dionysos'un mezar steli. İzmir. Zaten üzümleri falan görmüşsünüzdür. Arada üzüm sembolü de varsa Dionysos'la işte ilgisi var. Bunlar mezar stelleri. Yani şimdi mezarlıklarda yazı var. İsimler yazıyor falan. Eskiden bunlar çok daha fazlaydı yani bu görseller. Böyle göstereyim. Hepsini tek tek okursam çok iyi gösteremeyeceğim size. Bu da iyiymiş. Dionysos'un mezar steli. Bakın ortada yani bir sofra var. Buralara gelelim. Mezar steli diyor. Ben tek tek şöyle üzümlü, ekmekli mezar stellerini gösteriyorum. Mezar kaidesi, mezar steli yine.
Para cezaları ve lanetlemeler. Demek ki ölen kişilerde de böyle cezası falan varsa, yani şey diyor, kul hakkıyla giden <laughs> kişileri direkt gösteriyorlar, işaretliyorlar. Lanetleme deyince aklıma o geldi. Kul hakkı. Bir sunak var şurada. Üzerine bir şeyler konuyor, sunular konuyor. Apollo'nun mezar steli. Yine mezar stelleri. O şurada büyük bir lahit var. Geleceğim. O büyük lahite gelmeden önce şu mezar stellerini de size kısaca çekeyim, onu merak ettim. Şu arkadaki lahiti de merak ettim. Şimdi ona da döneceğim, bakacağım ve sonra arka tarafa geçeceğim. Oo, üzerine basacağın yerlere bak. Bakın altta bir tane iskelet var. Basmak istemiyorum. Mezar stelleri. Bitmiyordu tabii steller. <laughs> Buraya gelene kadar bir sürü yolda.
I wonder if that's how I get the
Yani bunlar aslında o kadar uzun uzun incelenir.
I actually like that quote.
Kaptan Ilius
This is not a grave
steli.
The sign, like
Eskiden biz arkeoloji müzesine gelip resim yapardık okula hazırlanırken. Okuldayken de gelinirdi. Çarşamba ve cuma günleri öğlene kadar çizim yapmak serbestti. Gerçi mezar odalarında çok çizim yapmıyordum. Şimdi mesela daha uzun geziyorum bu kısmı. Yine bir mezar steli. Bu da çok güzelmiş. Tam bir üçgen piramit. Piramit biçimli mezar steli deniyor zaten. Üçgen olması ilginçti. Oh, bu Gladyatör Mentor'un mezar steli. Bu da ilginç. Bakın böyle. Gladyatörlerin mezar stellerinde simitler var gibi.
Evet, bu kısımda gladyatör dövüşleri ve gladyatörlere ayrılmış. Şu kısmı merak ettim. Şuradaki işaretler nedir? Böyle şişeler var, ayaklar var, ayna var. Kapı biçimli mezar steli diyor. Ha, bir kapı. Bakın anahtar da görüyorsunuz zaten. Ama çok ilginç. Bayağı eski tarihli diyecektim ama milattan sonra 2. yüzyılmış. Yani bu da milattan sonra 2. yüzyıl. Bunlar çok hani diğer bazı şeylere göre çok basit görünümler. Burada da bir kozalak mı var epifiz bezini temsil eden? Şuradaki bir nar mı? Bunlar kapı biçiminde diyor. Yine şöyle stellerden gezip <laughs> geçip şuradaki lahiti merak etmiştim. Bakayım bu da acaba gladyatör sahnesi mi diyeceğim. Evet, bu da gladyatör tarzı gözüküyor. Şu lahite bakmak istiyorum. Burada ilginç lahitler var. Neymiş? Yine milattan sonra 2. yüzyıl. Evet, bunu görmüştük. Yunanistan olan. Bunda mesela daha farklı, böyle çok bezemeci bir anlayış var. Daha farklı. Bu lahit yine milattan sonra 2. yüzyıl. Lübnan. Bakın. Bunlar şey gibi böyle ufak ufak ya üzüm bereket isim geliyor. Yani üzüm tanesi olarak bakınca da bereket ya da hani meme vardır ya böyle Kibele'de de. O da bir bereket zaten sembolü. Lahit tekne parçası. Lahit teknesinin parçası bir kısmı. Yunanistan, Girit. Bakın yüzü kartal. Elleri var. Bir sunak hali. Büyük olan lahite merak ediyordum bunu ne dönemden diye. Baksanıza neredeyse benim boyumda. Sidamara lahiti diyor. Milattan sonra 3. yüzyıl ortası. Yine Konya'da bulunmuş. Aa, çok ilginç. Konya'da bulunması da daha ilginç geldi bana. Aa, çok büyük, çok muhteşem. Aşağıdaki figürlere bakar mısınız? Ya işte böyle şeyler oturursun çalışırsın da yani. Şuna bakıp sadece şunları çizmek o kadar insanı resim olarak geliştirir ki. Bakın.
Bayağı benim boyumda. Yani zaten lahitin kendisi bizden büyük de içindeki figürler, o kadar çok figür de var ki. Gerçekten çok muhteşem bir şey. Şurada bir mozaik var. Bu ne mozaiğiymiş ve altındaki Yivli lahit diyor. Milattan sonra 2. Bu da Konya'da bulunmuş. Bu mozaik pano. Bunun da yeri şimdi rahat okuyamadım. Bunu da bakayım, ikisi aynı yerden çıkmadır büyük ihtimalle. Balıkesir. Bu lahitlere de bakıyoruz. Aa, bu da muhteşem bir kapı. Tümülüs kapısı diyor. Tümülüsleri Yunanistan'da. Tümülüsleri biliyorsunuz böyle kubbe şeklinde toprakta yer alıyor ve bayağı büyük bir kapı. Bu da mezar odası kapısı. Ve kapılar mermer. Bunun açılıp kapanmasını düşünemiyorum bile. Şunlar ne kadar çok dokunma isteği uyandırıyor. Ama dediğim gibi buna dokunmak pek de sağlıklı bir şey olmayabilir. Şurada da yine bir lahit var. Şunun tepesine göstereyim. Bakıyorum buna. Bu da milattan sonra 3. yüzyıldan bir lahit. Bu lahite de bakıyorum. Bu da Bursa'da bulunmuş. Milattan sonra 2. yüzyıldan bir lahit. Bakalım. Buradaki bir kapı mı, haç mı? Bu sanki Hristiyanlık dönemi olsa gerek diyorum. Kastamonu'da bulunmuş. Milattan önce 2. 1. yüzyıl. Daha yani şey yok, Hristiyanlık. Şu lahit teknesi parçasını kısaca yorumlayayım. Milattan sonra 2. yüzyıl. Burada mesela gördüğünüz kartal başlı bir figür var. Ve karşısında da başka bir figür var. Onun insan başlı. Ve ona bir şeyler sunuyor. Altta koyun da sunuyor. Burada bir insan varmış, gitmiş. Burada bir sunusu var ve bu da sanırım yeterli diyor. Asası var ve oturuyor. Bunu sunduğunu buna göre anladım. Çünkü bu sakin ve rahat kısımda iki medeniyetin anlaşması gibi de yorumlayabiliriz. Çünkü mesela Mısır'ın simgesi Mısır diyorum pardon. Roma İmparatorluğu'nun simgesi kartaldı. Ama mesela barbarlarsa kurt simgesindeydi. Yani şurada da yine kartalı görebilirsiniz. Horus gibi farklı başlı bir figür görebilirsiniz. Böyle semboller var. Dediğim gibi ben arkeolog değilim, uzmanı değilim ama şöyle kısaca yorumlamak istedim.
Bugün İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde lahit bölümlerini inceledik beraberce. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.